Aldım be. Aldım be. Perch. Perchçük. Evet dostlar. Güzel bir perch. <laughs> Siftahımızı açtık. Allah'a şükür. Tabii ki suya iade ediyoruz bu yavrumuzu. Aldım. Ufak.
Evet dostlar, mera değiştirdim. Başka bir meraya geldim. Deneyeceğim. Buraya ilk defa geliyorum. Bakalım inşallah burada balık vardır. Biraz şanssızlık yaşadım. İşte takımım koptu. üç dört tane takımım koptu. Ee, klipsim bitmiş. Almayı unutmuşum. Yanımda klips yok. Bir iki tane klips kaldı. İnşallah bunları da koparmam. <laughs> Deniyoruz bakalım. Bismillah dedik, atıyoruz. Allah külli şeyin kadir. İnşallah balık alabiliriz. Ekipman bilgisi olarak kamışım Savagear C C S sıfır beş yedi gram iki on üç boyunda bir kamış. Makinemi değiştirdim. Alaris A L S yirmi aldım. İpim Shimano Kairiki sıfır nokta sıfır altı. Lider veya çelik tel kullanmıyorum. Meps'im Dam'ın üç numaralı Meps'i. Altın sarısı, bakır renginde aslında daha çok. altı gram bir Meps. Buraya biraz ağır geliyor ama yanımda Meps yok. Tek Meps'im bu kaldı ve balık aldım. Evet, aldım arkadaşlar. Perch muhtemelen. Evet. Güzel bir perch. İdare edecek bir boyda. Yakışıklımızı aldık. İadesini gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım paşam.
İleride çok güzel oynak var arkadaşlar ama oraya atmamla gitmem de mümkün değil. Çok uzak kalıyor. Karşı tarafa geçiş yok. Varsa da çok arkadan ama orası da çok dik yamaç. Balık illa bu koya doğru girecek diye tahmin ediyorum. En azından yavru balık bu tarafa doğru kaçarsa balığın da buraya girmesi hiç işten değil. Aldım be. Aldım. Güzel bir boy. O turna geliyor. Dostlar turna geliyor. Hey maşallah be. Hey maşallah be. Hay maşallah be. Hey maşallah be. Kurtulma. Adamsın lan. Adamsın lan. Ey maşallah be. Turna. Eyvallah. Evet dostlar. Turnamızı aldık. Hay maşallah sana be. Limit üstü bir turna. Dişlerin güzelliğine bak ya. Dur. Tamam, tamam, sakin, sakin, sakin. Sakin ol, sakin ol. <laughs> Çok güzelsin ya. Yani or limit üstünde bir balık. İadesini gerçekleştireceğim. Mepsimi mahvettin genç, genç adam. İpimi mahvettin, doladın her yerine. Oh maşallah. Aç bakalım ağzını. Üf, mahvetti burayı ya.
Evet dostlar, turnamızı aldık. Şimdi iadesini gerçekleştireceğim. Çok güzel bir boy turna. Ait olduğu yere iade ediyorum. Vicdanıyla avlanan, vicdani limitiyle avlanan herkese rast gelsin. Hadi bakalım paşam. Hala baygın. Birazdan kendine gelir. Biraz fazla su üstünde kaldı. Zor çıkardım kancayı çünkü. Hadi bakalım. Ah, adamsın. Şşt, bana doğru gelmeyeceksin, geri gideceksin. Turna Bey, bak alırım yoksa. Elle turna yakaladım arkadaşlar.